Arkadaşlar merhaba. Dizel araç kullanıcısıyım. İnternette okuduğum bilgiler ışığında kendi biyodizelimi evde yapabileceğimi izledim. Bunun dışında evde biriktirmiş olduğum 2 litrelik ayçiçek yağım vardı. Onu şu an belli bir dereceye kadar ısıttım. Şu an 80 derece civarında. Görmüş olduğunuz diğer bidonda da metil alkol ve kostik adı verilen kimyasalla karıştırdım. Şu an onları karıştırdım. Onlar çözelti haline getirdi. Yani tuzlu su yapmak gibi bir şey. Şu anda tencerenin içindeki sıcaklığın düşmesini bekliyorum. Elimde bir dijital termometrem var. Gördüğünüz üzere şu anda derecesi yükseliyor. Bu dereceyi ben az önce ölçtüm. Dereceyi ölçtüğümde 95 derecelerde olduğunu gördüm. Biraz fazla ısıtmışım. Dereceyi 60 derecelere getirdiğimde yağ sıcaklığını, yağı kimyasalla karıştıracağım. Ondan sonra tekrar bir kimyasal oluşum gerçekleşecek. Videonun devamında onu da göstermiş olacağım. Arkadaşlar şu an 60 derece sıcaklıkta olduğunu gördüğüm yağın içine hazırlamış olduğum kimyasalı döktüm. Birazdan ters çevirip beklemeye bırakacağım. Tamamen soğuduğunda gliserinin dibe çökmüş olduğunu ve geri kalan kısmın biyodizel olarak kullanıma hazır olduğunu göreceğiz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu an dibe çökme işlemi gerçekleşti. 4-5 saattir bu şekilde duruyor. Gördüğünüz gibi alt tarafta gliserin ve işte geriye kalan partiküller, üst tarafta da biyodizel hazır vaziyette. Birazdan bunu aracıma eklerken de videonun devamını çekeceğim. Arkadaşlar görüyorsunuz şu an su şeklinde dökebiliriz. Gördüğünüz gibi artık yağ özelliğini tamamen yitirdi. Şerbetli bir su gibi oldu. Mazot da bu akışkanlığa yakın. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar sol taraftaki benim benzinciden aldığım mazot. Sağ taraftaki de biyodizelimiz. Elimde 2 litre miktarı kadar bir biyodizel var. 2 litre de kendim evimde mazot almıştım. Onları tamamen birazdan bu şişenin içinde karıştıracağım. Ondan sonra depoya dökeceğim. Karışım biraz daha homojen elde etmek için. Şu an yakıtları birbirine karıştırdım. Bidonda 4 litre bir yakıt elde etmiş oldum. Bunu birazdan kendi aracımın deposuna dökeceğim. Sizlere yakıtı dökmeden önceki egzozun ve yakıtı döktükten sonraki egzoz dumanını göstereceğim. Arkadaşlar şu anda gördüğünüz gibi hazırladığım yakıt karışımı arabanın yanında duruyor. Arabanın egzoz dumanı gördüğünüz gibi herhangi bir siyah veya beyaz duman yok. Standart bir dizel. Bütün bakımlarım yapılı. Şu an yaptığım karışımı mazota ekliyorum.
Tamamını eklemiş oldum. 4 litre, 2 litresi biyodizel, 2 litresi normal dizel. Arkadaşlar yakıtları koyduktan sonra yola çıktım ki benzin tamamen, pardon özür dilerim. Mazot tamamen bütün her yerde dolaşsın. Motora kadar tekrar gelsin diye. Çünkü bir artık denemeyi yapıyoruz. Bakacağız. Depoyu görüyorsunuz full dolu. Bu karışımların tamamını full depoya karıştırdım ki iyice mazotla karışsınlar diye. Hararetimi görüyorsunuz. Benim hararetim standart her zaman burada. Hararetime bir etkisi yok. Hızım böyle. Denemeye devam ediyoruz. Kilometrem şu anda 464 binde. Tekrar birazdan video çekeceğim. Evime geldiğim zaman tekrar size egzoz dumanını ve kilometreyi göstermiş olacağım. Arkadaşlar umarım görüyorsunuzdur. Arabayla gezmeye devam ediyorum. Aynı yakıtla 3-5 kilometre daha oldu. Yavaş yavaş açıyorum videoyu. Yani artık kesik kesik bir video olacak. Çünkü tek başımayım. İşlemi yaparken de tek başımaydım. Kusura bakmayın. Eklemek zorunda kaldım sürekli videoyu. Yani ben hararetimde bir sıkıntı görmüyorum. Belki yani etki eder diye düşündüm. Herhangi bir farklılık var mı diye bakıyorum. Arabanın sanki biraz böyle bir 5 kilometre 6 kilometre sonra sesi değişti. Ama olumlu yönde değişti. Benim arabam 3000 motor dizel. Böyle bayağı traktör gibi çalışan bir araba. Şu an gayet sessiz çalışıyor. Yani ben memnunum. Bilmiyorum bu 3 litrelik bir fark bu kadar etki edecek miydi bilmiyorum. Bakın şu an camım açık. Yani benim arabamın sesini duymuyorsunuz. Yani gayet sessizleşti araba ya, çok garip bir şekilde. Şu an en azından hani hem atık yağımı değerlendirmiş oldum. Evdeki biriktirdiğim yağımı değerlendirmiş oldum arabama. Hem de tasarruf etmeye çalışıyorum. Bu yakıtın daha az yakacağını söylüyorlar. Kilometremi de takip ediyorum. Kilometre bilgilerini de videonun altında açıklamalar kısmında daha detaylı bilgileri paylaşacağım. Sadece Euro dizel aldığım zaman da arabam kaç kilometre gitti full depoyla. Sonra normal dizel aldığımda ve şu an Euro dizelle karıştırıp bu karışımı yaptığımda arabamın kaç kilometre gittiğini, sadece 2 litre bir biyodizelle farkıyla ne kadar gittiğini anlatacağım inşallah yazı olarak da. Teşekkür ederim. Arkadaşlar şu an gördüğünüz gibi aracımın egzozunda herhangi bir şekilde bir siyah veya beyaz duman yok. Yine rölantisinde standart şekilde çalışıyor. Demin rampa çıkarken de ben kontrol ettim. Rampalarda da herhangi bir arkadan duman atma olayı olmadı.